Kanalıma hoş geldiniz. Patatesli güzel bir tarif yapacağız. Pratik ve lezzetli. Hemen yapımına geçelim. Öncelikle patateslerimize su ekleyip haşlamaya bırakalım. Haşlanan patateslerimizin kabuğunu soyup hepsini ezelim. Patateslerin hepsini ezdik, hazır. Şimdi sıvı yağ ilave edeceğiz. Biraz sıvı yağ dökelim. Ardından bir adet yumurta kıralım. Biraz tuz ilave edelim. Pul biber ekleyelim. Biraz da karabiber ekleyelim. Ve bunların hepsini güzelce karıştıralım. Ve patatesimiz hazır. Şimdi yağlı kağıt sermiş olduğumuz tepsiye elimizde patates harcını yuvarlayıp tek tek dizelim. Patatesin tamamı bitene kadar bu şekilde yapalım. Ben de tam bir tepsi kadar çıktı. Siz patates sayısını arttırarak daha fazla da yapabilirsiniz. Patatesi elinizde yuvarlarken yapışmaması için avucunuzun içine ıslatabilirsiniz. Ve fırına gitmek için hazır. Hepsini dizdik. Fırında 250 derecede üstü kızarana kadar pişirelim. Ve patates toplarımız hazır. Çok güzel çıtır çıtır oldu ve çok da güzel kızardı.
Patateslerin üzerine dökeceğimiz yoğurdu hazırlayalım. Öncelikle biraz yoğurdumuzu bir kasemize alıp çırpalım. Ardından 4 diş 5 diş sarımsak kadar ezip onu da yoğurdun içine ekleyelim. Güzelce karıştıralım. Ardından 2 yemek kaşığı kadar tereyağını sos tavasına aldım. Onu eritelim. Eritmiş olduğumuz yağın içine pul biber ekleyip karıştıralım. Fırından çıkarmış olduğumuz patatesleri servis tabağına dizelim. Ardından hazırlamış olduğumuz yoğurdu da üstüne gezdirelim. Daha sonra eritmiş olduğumuz tereyağı ve pul biberi de üstüne ekleyelim. Lezzetli patates toplarımız hazır. Afiyet olsun. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.